Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 22'de karnaval etkinliğini inceleyeceğiz ve Team of the Year ve Totw paket açılımı yapacağız. Video geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Öncelikle etkinliklerden karnavala bakalım. Karnaval etkinliği de geldi. Geçit töreni, ödüller, festival meydanı diye 3 bölümden oluşuyor. Geçit töreninde 5 tane beceri oyunu var. Bunları günlük yaptığımız takdirde 5 karnaval beceri oyunu tamamladığımız takdirde geçit töreni fişi 225 veriyor ve bu da festival meydanında paket açılımı yapmamızı sağlıyor. 20 karnaval beceri oyunu tamamladığımızda karnaval puanı 425 veriyor ve 50 tane tamamladığımız zaman, yani 10 güne denk geliyor, Kluivert'ı da alabiliyoruz arkadaşlar. Ödüllere geldiğimiz zaman hesaplamalar çok basit. 5 tane beceri oyununu tamamlayın. Hani 14 gün boyunca da buradan 91'lik bir tane oyuncu alabiliyoruz arkadaşlar. Festival meydanına geldiğimizde hani 4000 tane fiş oluyor arkadaşlar. 4000 tane fiş de hem şuraya kadar geliyor arkadaşlar. 3950 fiş falan oluyor. 4000 fiş. Hani 500 bin jetona kadar geliyoruz. Buradaki 600 karnaval puanını da alın arkadaşlar. Yani oyuncular iyi ama ödüller bölümündeki oyuncuları ben beğenmedim. Hani boost'u falan hiçbir şey uymuyor. Sadece alıp hani pazara koymaya çalışan satılırsa satılır arkadaşlar. Karnaval etkinliği bu şekildeydi. Team of the Week'e gelelim. Oradan da hani bu hafta Sterling geldi 91'lik ve ikinci güzel oyuncu 88'lik De Ligt geldi arkadaşlar. Ben de hani De Light'ı almaya çalışacağım. Potum da geldi ama Potum'u hiç beğenmedim. Hani videoda çekmek istemedim o yüzden. Şöyle 2000 puan, 2200 puan var. Hani De Ligt falan çıkarsa gerçekten çok iyi olur. De Light'ı çok istiyorum. Hani ilk pakette başlayalım. İlk defa Team of the Week'te paket açılımı yapıyoruz. Geri sayımı da hani 6 olarak biliyorum. Gel, ilk oyuncumuz 77'lik Flekken diye bir oyuncu. İkinci pakete geçiyoruz. Yani geri sayımda 5 olacak herhalde. Artık 6. paketin sonunda güzel bir oyuncu verecek. 79'luk Zaccagni de verdi. Arkadaşlar Team of the Week takasını da yapın. Hani o da biraz zorlaştı. Geri sayım 4 ve yine 77'lik kaleciyi verdi. Hani De Ligt falan çıkarsa gerçekten çok iyi olur. Ben markacı kullandığım için defansta hani 69'luğu verme işte. De Light'ın gelmesi iyi olur. Puyol'un yanına direkt De Light'ı da koyarız. Geri sayım 2 oldu. Yine 69'luk bir oyuncu verdi. Bari 77 üstü oyuncu ver. Pazarda hani satabileyim. Şöyle bastım. Geri sayım 1. 77, 71'lik bir oyuncu verdi. Ve bunda galiba hani ilk 11 bir tane oyuncu verecek. 77 falan verirse gerçekten kötü olur. Geri sayım sıfırlaması geldi. Totw ilk 11 puanı ve 71'lik Beyuma verdi. Gerçekten çok kötü oldu. 1520 tane var. Şuraya gelelim mi? Şuradan bir tane Totw ilk 11 paketi açacağız. En düşük de 80'miş. Hani bize şansa en düşüğünü verir. Yani öyle bir oyun. Ama yola gitti galiba. Şöyle baktım. Hangi ülke bu? SLO. Hani Almanya'dan 81'lik Holtmann'ı verdi. 81'lik oyuncu için yola gitti. Gerçekten EA çok kötüsün. 1520 var. Bir 6 tane daha açalım. Hani De Light'ı gerçekten hani çıkartamazsam pazardan alırım artık.
Geri sayım 6, hızlı açtım Zaccagni. Artık hızlı açmaya çalışacağım. Hani çok merak ediyorum De Ligt çıkacak mı? Şöyle bastım, geri sayım 5, yine Zaccagni geldi. Hani Zaccagni'den zaten 3-4 tane geldi. 77'lik kaleciden de verdi 2-3 tane. Bari 68'lik verme, 75 üstü falan ver. Onları takasla kullanırız. Takas 76'ya çıktı. 73'lü Beuma'yı verdi. Geri sayımda 3 oldu. Yani bundan sonra bu geri sayım sıfırlandıktan sonra açmayacağım. 75'lik Shops'u verdi. De Ligt de çok güzel duruyor ya. Puyol'la gerçekten çok iyi olurdu ama 75'lik yine Shops'u verdi. Ve geri sayım sıfırlandı. Yine buradan Totw ilk 11 puanı alacağız. Geri sayım işte Totw ilk 11 puanı ve 68'lik Hardy'yi verdi. Şöyle çıktım. Toty paketi de açacağız arkadaşlar. Hadi be. Buradan bari bir tane 85 üstü ver artık. Başka bir şey istemiyorum buradan. Yine yola gitti ama yani ilkte de yola gitti. 81'lik verdi. Brezilya. Sol kanat. Aston Villa Coutinho galiba. Coutinho'yu verdi. Coutinho'yu vermesi de güzel oldu. Sürati kullanıyorum zaten. Şöyle çıkalım. O zaman Toty defanstan paket açılımı yapacağız. Coutinho'nun da hani fiyatına bakarız. Toti'ye gelelim. Buradan Toty defanslar da geldi. Hani ben beğendim. Hani defanstan gideceğim gibi duruyor. Yani buradan değildi pardon. Ana bölümden açacaktık. Ana bölüme tekrardan geldim. Şuradan Toty defanstan açabildiğimiz kadar değil de hani 10 tane falan açmayı deneyeceğim. Yani 20 tane falan açabiliyoruz. İlk de 100.000 jeton verdi. Zaten hani en yüksek jeton 100.000'de. 100.000'den verirse gerçekten güzel olur. Oyuncu mu verdi? Yola gitti. Gerçekten güzel bir oyuncu verirse markaj boostuyla falan gelirse İspanya'ya gitti. Jesus Navas olabilir. Stoper o zaman Azpilicueta. Chelsea geldi. Chelsea'den Azpilicueta geldi. 1 milyonda değeri var. Oyuncuyu çıkartmamız gerçekten çok iyi oldu ikinci paketten. Hani sizler çıkarttınız mı yoruma yazın. Hani üçüncü pakette de oyuncu verdi. İtalya Bonucci mi Chiellini mi? Sol kanat peki Spinazzola'yı verdi arkadaşlar. Onda değeri 2 milyon. Gerçekten şu an sadece hani 3 paket açtık. 3 milyon üstünde kar ettik. 50 bin jeton verdi. Defans puanı da 60 verdi. Ben ilk defa açıyorum. Hani sizlere neler çıktı yorumlara yazın arkadaşlar. Hızlı açtım, jeton verdi. Zaten hani hızlı açtım ama bil ki jeton veriyor. Onun haricinde yola gidiyor zaten. Defans puanı da 60 veriyor arkadaşlar. Yani çok güzel bence etki, Toty etkinliği. Hem puan veriyor hem jeton kasıyoruz. 50 bin jeton vermese güzel olur. Çünkü hani yine yola gitti. Gerçekten çok iyi oldu. Almanya stoper. Hummels mi? Chelsea'den Rüdiger. 87'lik stoper. Keşke Rüdiger markaj olsaydı ama defans da geldi. 90'lık kartı da güçle gelmişti. Açmaya devam edelim. 8. paket, 9. paketi açıyoruz. Şöyle yine 50.000 jeton verdi. Bari 100.000 jeton ver. Bundan sonra garanti galiba 10. paket oluyor. Bir tane 86'lık da alırız. Şöyle bastım. 50.000 jeton defans verdi ve bu garanti artık 86 bir tane oyuncu verecek. Çünkü burada 10'da 10 şeyini tamamladık. Devam edelim. Umarım Chiellini, Bonucci'den ikisinden biri gelir. Bastım. Umarım gerçekten Kanada'dan sol bek. Bayern Münih Davies o zaman.
87 Davis. Davis'in kartını ilk defa gördüm. 90'lı kartı var da. 87'li kartı var. Hız boost'u kullanırız. Hız zaten. Hani benim kullandığım bir boost. Açtığım boostları kullanmak istiyorum. Çünkü hani jeton tasarrufu ileride de hani 4-5'e düştü mü boostlar, hani elimdeki boostlarla devam ederim. Mesela markajla devam edeceğim. Hani müdahale, güç veya defans dengeli hiçbirini açmayı düşünmüyorum. Hani hangi oyuncu olursa olsun. Siz de bence öyle yapın arkadaşlar. Sıfırlamadan sonra 4. pakete geldik. Yola gidersek güzel olur. Gitmedik. 5. paket. 950 puanımız da falan kaldı. Toty fişlerini de harcıyoruz bu şekilde. Şöyle 6. paketi açtım. Yola gidersek çok iyi olur. İlk açmada gerçekten çok şanslıydık. Veya ilk defa açıyorum diye öyle olabilir. Siz yorumlara yazın yine arkadaşlar. Hani 80'lik elit verdi. Şöyle bastım. 75.000 jeton verdi. Jeton da şöyle açtım. 100.000 jeton verdi. Son paket. Yola gidelim. Onun haricinde puan kalmadı zaten. Ben videodan sonra açarım. Gerçekten hani güzel oyuncular çıktı. Şöyle 4 milyona yakında jeton oldu. Pazara gelelim. Oyunculara bakacağım. Çıkardığımız oyunculara bakacağım. Oyuncularım dedim. Spinazzola çıktı. 2,5 milyon değeri var. Rüdiger 2 milyon 4,5. Davis 2 6,5. Spinazzola, Azpilicueta 1 milyon 7,5 milyon. Ve jetonla beraber işte buradaki oyuncularla falan 8,5 milyon jeton falan kastık arkadaşlar. Hani takımı da şey yapmıştım, 80 gene kadar düşürdüm. Yeni oyuncular alacağım. Toty defans geldiği için. Hani yeni oyuncular alacağım. Puyol, Barella, Bale, Arnold falan bunlar kalacak gibi duruyor. Hani video bu şekildeydi. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.